Arkası patlıyor yine. Yağmurdan kaçtığım yer. Dün gece İnebolu Belediyesi'nin bungalovlarında kaldık. Bu sabah Samsun'a 270-280 kilometre devam edeceğiz. Burası gayet güzel bir yer. Fiyatı da uygun. Direkt deniz kenarında. Bu sabah İnebolu'dan çıkacağız. Kemal Hocam sağ olsun bizi dün davet etti. Kendisi buralı ve sıkı bir bisikletçi.
Yok estağfurullah.
Evinde misafiriz.
<laughs>
Emekli öğretmen kendisi. Ondan öğreneceğimiz çok şey var. Beraber yemek yiyip yola devam edeceğiz. Kemal Hocam bir şeyler söylemek ister misiniz?
Valla sizleri tanıdım, çok memnun oldum. Hani daha önce 2 sene önce yolda geçmiştik. İşte o geçişmenin neticesinde bugün burada beraber kahvaltı yapacağız.
Evet. Strava sayesinde.
Sabah, <laughs> evet sabah öyle düşündüm yani dedim tesadüflerden nerelere diye düşündüm. Yani memnun oldum gerçekten. Her zaman da beklerim. Yerimi de öğrendiniz.
Sağ olun. Çok sağ olun.
Her zaman ben buradayım. Her zaman da misafir etmeye hazırım.
Çok sağ olun hocam.
Siz de çok sağ olun.
Çok memnun olduk. Burası çok güzel ya. Kemal Hoca sağ olsun dün bizi kalacak yerimizi ayarladı. Bu sabah da kendi elleriyle bir kahvaltı hazırladı kendisine.
Maske soran oldu mu?
Çok teşekkür ediyoruz. Müthiş. Şu an Çatalzeytin Türkeli arasındayız. Soğuk asfalt. Kemal Hoca bizi 40'la çekiyor.
Bugün turun 3. ve son günü. İnebolu Samsun 275 kilometre, 3700 metre tırmanışlı. Türkeli'nde 55. kilometrede Burhan'ı bırakmak zorunda kaldım. Çünkü dün yediğimiz 13 saatlik yağmurdan sonra midesini üşüttü. Büyük ihtimalle gece kusmuş ben uyurken. Kendini iyi hissetmedi. Biz de zorlamasını istemedik. Kemal Hoca da sağ olsun bize 55 kilometre eşlik etti Türkeli'ne kadar. O oradan İnebolu'ya geri döndü. Ben de Erfelek yolundayım şu an. Ana yola bağlanacağım Gerze ile Sinop arasında. Fakat sağ aşil tendonumda bir ağrı var. Dün gün boyu %15, %16 eğimleri oturarak tırmanmaktan sanırım oturarak sürerken ağrıyor. Ayağımı oynatmaya çalışıyorum rahatlasın diye. Oraya odaklanmamaya çalışıyorum. Onun dışında her şey yolunda. Hava güzel. Sabah yine bir yağmur yedik ama hava iyi bugün. Yol da müthiş. Anadolu'ya aşık olmamak elde değil. Burası Ayancık Erfelek yolu. Güzel bir dağ geçidi. Yol kalitesi iyi. Çok güzel bir yol. Sinop'u yarımada olarak kabul edersek o yarımadayı dolanmadan direkt denize çıkarıyor. Diğer tarafta. Yani bir kestirme diyebiliriz fakat tabii her güzel şeyin bir bedeli var. Buranın da tırmanışı var. Fakat çok nadiren araba geçtiği için muazzam. Bu arada Kemal Hoca'yla tanışma şeklimizi anlatayım. 2018 yazında arabayla o sahil şeridinden geçiyorduk. Bisikletler de arkadaydı. Bir bisikletçi gördüm. Daha sonra Strava'dan buldum. Kemal Hoca'ymış. Ben de o iki arada sürmüştüm. Doğanyurt'la İnebolu arası o gün. Ertesi günde Gideros koyundan Kurucaşile'ye kadar gidip gelmiştim. Strava'da tabi segmentlerde görüşüp birbirimize yorum yapınca 2 yıl önce öyle bir tanışıklık başlamıştı. Fakat ayrı yerlerde yaşadığımız için hiç muhabbetimiz olmamıştı. Dün 13 saat yağmur yedikten sonra Doğan Yurt'tayken İnebolu'da kalınacak müsait bir yer sordum. Strava'da son sürüşüne yorum yazarak. Telefon numaramı da ekledim. O da sağ olsun hemen aradı, yer ayarladı. Bahçesinden erik topladı getirdi. İnebolu girişinde bizi karşıladı aracıyla. Kendisi emekli sınıf öğretmeni. İnegöl'de yaşıyor. Yazları İnebolu'ya geliyor. 7500 kilometre sürmüş bu yıl. Futbolcu geçmişi var. Dalış yapıyor. Yürüyüş yapıyor. Yürünerek yapılan koşu yarışlarından bahsediyorum. Yani çok sağlam. Sakatlandığı için normal koşu yapamadığından dolayı bence Ironman değil, yoksa çok rahat Ironman olur. 62 doğumlu, babamdan bir yaş büyük ama ruhu ve performansı bizden daha iyi. Bugün Çatalzeytin'den Türkeli'ne aradaki 10 kilometrede durun sizi çekeyim dedi. 10 kilometre sabit 40'la gittik. Ne oluyor ya dedik. Yolunuz düşerse tanışmanızı, beraber sürmenizi tavsiye ederim. Şimdi yolun bitmesine 170 kilometrecik var ama bu güzel doğada bisiklet sürerken şunları düşündüm ve bunları paylaşmak istiyorum. Sürüşün sonunda yaklaşık 680-690 kilometre olacak 3 gün içerisinde ve 10.000 metrede tırmanış olacak en az. Üst üste yapabilir miyim mi görmekti amaç. Yani bu tip bir yarışa katılırsam keyif alır mıyım mı görmekti amaç. Yapabileceğimi gördüğüm için sevindim. Ama ben bisikletten keyif alma yönüne daha çok baktığım için bana pek uygun olduğunu söyleyemem. Yani her şey çok hızlı olmalı, çok üst üste olmalı bu tip sürüşlerde. Kendinize veya rahatlamaya vakit kalmıyor, etrafı gezmeye vakit kalmıyor. Zira benim bu rakamlardan, bu sürelerden daha fazla önem verdiğim şey yolda edindiğim tecrübeler, edindiğim dostluklar, benzinliklerde, köylerde konuştuğum insanlar, onlarla paylaştığım şeyler benim için daha önemli. Bu yüzden aceleye getirmek istemiyorum bu tip mesafeleri, bu tip sürüşleri. Buna karar verdim tam olarak. Aynı zamanda yola birisiyle gidiyorsanız Yoldaşınız olan kişiyi de tanıyorsunuz. Bu 2 gün, 3 gün, gün boyunu beraber geçirerek zor zamanlarda, kriz anlarında olaylara nasıl yaklaştığını görerek ya da nasıl fedakarlıklar yaptığını görerek yol arkadaşınızı da tanıyorsunuz bu tip sürüşlerde. Bu da önemli bir nokta. Ayrıca bunun gibi bu mesafelerde sürüş yapmak isteyenler üst üste 3 gün, 5 gün merak edebilir acaba vücut nasıl tepki veriyor diye. İlk günden sonrası vücudunuz otomatiğe bağlıyor. En azından benim için öyle. Tabii performans olarak biraz da hazır olmalısınız. Önceki yaptığınız antrenmanlardan da kendinizi ölçebilirsiniz. Bacaklar çok alışıyor. Tırmanışlar falan bana mısın demiyor. Hiçbir ağrı yok. Zaten kafanızda bugün şu kilometrede şurada olacağım fikrini çok net belirlerseniz bacaklar bir şekilde dönüyor. Gidiyorsunuz. Yağmur da yağsa, çamur da olsa gidiyorsunuz. Dün 13 saat yağmurun altında Burhan'la pedal çevirdik. Normalde hayatta 1 saat 2 saat yağmurda gitmek istemem. Sevmem de. Ama kafanıza bir hedef koyuyorsanız vücut onu gerçekleştirene kadar size bir engel çıkarmıyor. Burada bir öz eleştiri de yapmam gerekiyor. Yanımıza ne yedek dış lastik almışız, ne zincir sökme aparatı almışız, ne yedek bakla var, ne akort anahtarı var, ne yedek jant teli var. Yani teknik bir sorun yaşasak yolda kalırdık sanırım. Neyse ki yaşamadık. Ben düştüğümde de bisiklet sola doğru düştüğü için ne viteste ne de kulakta bir sorun yaşanmadı. Yani biraz daha hazırlıklı olmakta fayda var. Tabii şans da yanınızda olması gerekiyor biraz da. Öyle. Gelişmeye çabalayan bir ülke olduğu için yolları da sürekli değişiyor, gelişiyor. Bir geçtiğiniz yolu aynı bir daha bulamıyorsunuz. Burası en son asfalttı. Ben de Anadolu'da köy yollarını çok sevdiğim için sürekli gidip geliyorum bu tip yollara. Ve yol bisiklete uygun değil. Dünkü yağmurlu sürüşte de frenlerin erimesinden sonra, kayıp düştükten sonra şunu anladım. Kesinlikle en acilinden bir gravel bisiklet almam lazım benim. İki jant setim olur. Biri asfalt yol için, hızlı sürüşler için. Diğeri de bu tip keşif turları veya daha araziye gireceğim sürüşler için. Daha önce de belirtmiştim. Türkiye'nin coğrafyasına en uygun bisiklet bana kalırsa gravel bisiklet. Ve ben almakta epey geciktim. Umarım en yakın zamanda dişime göre güzel bir bisiklet bulurum. Gerzeniş.
Yolun nasıl olduğuna bakın. İki şerit git gel dümdüz. Şu yolda şu olacak iş değil. Ben de geçiyor olabilirdim şuradan. Yol gibi yol. Tünel çıkışından gelen manzara. Evet, ana yolları sevmiyorum ama Sinop Samsun arası gerçekten güzel. Son 50 kilometredir eko modda gidiyorum. En son 50 kilometrede de sevgili Ayberk ve Fırat abi gelecek, eşlik edecek sağ olsunlar. İlk 50'de de Kemal Hoca ile Burhan vardı. 100 kilometre aradan çıktı yani hep beraber. Aradaki 170'i de bir zahmet süreyim artık yani. Sağ olsunlar. Her şeyde olduğu gibi bisiklette dostlarla güzel. Arkası patlıyor yine. Yağmurdan kaçtığım yer. Anne leylek az önce yuvadan şu direğe uçtu. Yavruları ya teşvik etmeye çalışıyor ya da kolayca yemek yemelerine izin veriyor sanırım. Tam 200 kilometre oldu. Saat 8:10 geçiyor. Ve gün batımı. Aşağısı Bafra. 215. kilometredeyim. Fırat abi ve Ayberk'le buluşacağım yer. Daha sonra son 50 kilometre. Ayberk ve Fırat abi geldi sağ olsunlar. Son 50 kilometre çekecekler beni. Öyle görünüyor. Son 10 kilometremiz kaldı, yine yağmur. Ayberk Reis de burada. Sağ olsun Bafra'ya kadar geldi. 50 git 50 gel 100 kilometre. Tur bitti. İlginç bir şekilde bayağı enerjik hissediyorum. Vücudum iyice alıştı galiba. Tırmanışlarda falan sonlarda zorlanırım sanıyordum, bitkin olurum sanıyordum ama hiç öyle olmadı. Çok iyi oldu. Çok merak ettiğim bir etkinlik oldu. Tersini de yapmayı istiyoruz. Bakalım ne zaman.